Logaritma problemleri örnek soru 8. Bu videomuzda logaritma problemlerine bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir çubuk eşit uzunlukta 4 parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu logaritma 5 tabanında x birim. Eşit uzunlukta 10 parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu logaritma 5 tabanında x kare bölü 25 birim olmaktadır. Buna göre çubuğun uzunluğu kaç birimdir? Bir çubuk eşit uzunlukta 4 parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu logaritma 5 tabanında x birim oluyormuş. 4 ile bunu çarparsak çubuğun boyu olur. Çubuk boyu diyelim eşittir. 4 çarpı logaritma 5 tabanında x eşit. Aynı çubuk eşit uzunlukta 10 parçaya bölündüğünde her bir parçanın uzunluğu bu. O zaman 10 ile de bunu çarparsak yine çubuk boyudur. 10 çarpı logaritma 5 tabanında x kare bölü 25. Bu ikisi birbirine eşit olacak. Birbirine eşitleyelim. 4 çarpı logaritma 5 tabanında x eşittir. 10 çarpı logaritma 5 tabanında x kare bölü 25. Tabanlar aynı. Şu 4'ü şuraya alalım. Şu 10'u şuraya alalım. Ardından işlemlerimizi gerçekleştirelim. Logaritma 5 tabanında x üzeri 4 eşittir. Logaritma 5 tabanında x kare bölü 25 üzeri 10. İki tarafta da logaritma 5 tabanı olduğu için onları atabiliriz. X üzeri 4 eşittir. Buradan da hesabı yapalım. X üzeri 20. İçeridekilerin üstlerini alıyorum. X karenin 10. üstünü alsak x üzeri 20. Aşağıda 5'in karesi var. 10. üstünü alırsak 5 üzeri 20. Bunu bu tarafa atalım. X üzeri 4 eksi x üzeri 20 bölü 5 üzeri 20 eşittir. 0 edecek. X üzeri 4 parantezine çekelim bunu. X üzeri 4 parantezine çekersek 1 eksi x üzeri 16 bölü 5 üzeri 20 eşittir 0. Buradan x ya 0 olacak ki x'in 0 olması mümkün değil. Şuradan gelecek. X ya da burayı 0 yapan değer olacak. 1 eşittir x üzeri 16 bölü 5 üzeri 20. Direkt bunu 0 eşitledi. Burada karşıya attım. X üzeri 16 eşittir 5 üzeri 20. Her iki tarafı 16 köküne atalım. X eşittir buradan 5 üzeri 20 16. dereceden kök içinde. Normalde 16. dereceden kök içine attığımızda artı eksi koymalıyız ama pozitif olan değer lazım bize. Yani x dediğimiz şey 5 üzeri 20 bölü 16. Üslü halde yazacak olsak. Sadeleştirirsek bunu 4 ile sadeleştirirsek 5 üzeri 5 bölü 4 x değerimiz bizim.
Tamam. Şimdi bunu götürüp ya burada ya burada koyup çubuğun boyunu bulacağız. Çubuğun uzunluğu lazım bize. Burada koyuyorum. 4 çarpı logaritma 5 tabanında x yerine 5 üzeri 5 bölü 4 koyduk. Şu 5 bölü 4'ü başa atacak olursak logaritma 5 tabanında 5 kalıyor zaten. 4 çarpı 5 üzeri 4 çarpı logaritma 5 tabanında 5 kaldı. Burası 1. 4'ler de birbirini götürdü. Cevap 5 olarak çıktı. Çubuğun boyu 5 birimdir. A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.